Arkana durma. Dön 60. Bas 60. Tek vurdun geri gel. Tek vurdun dön 70. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Respawn atılır. Koş. Koş. Önüme 70 hazır. Bas 70. Çevir Ferek 45. Çevir Ferek 45. Çevir Ferek 45. Koş üstüne. Koş koş koş. Bunları biraz keselim. Koş. Video açaydın lan. Koş ortada. Koş önüme aynı anda 60. Bas 60. Ferek 45. Çevir Ferek 45. Koş Ferek 45. YT gel. Tekle tekle tekle. Tekle tekle tekle. Bas 60. Parti geldi. Tekle tekle. Tekle. Geri gel. Geri gel. Geri. Dön 70. Hazır. Hazır 70. Hazır. 60. Bas 60. Sağlı. Çevir 70'lerini oturdular. Çevir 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 çevir. Koş sollu flash öldürme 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 öldürme. Öldürme. Kes kes. Parti başkanı parti başkanı gel. Parti başkanı topla. Parti başkanı topla. Dön sağına 60. Yaklaş. Koş koş. 60'larını hazır. Bas 60. Bitirdim bak. Koş 70 bas 70. Çevir 45 oturdular. Çevir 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 çevir. 70 45 vur. Vur vur vur. Yürü üstüne yürü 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 yürü. Lere 45 hazır. Hazır. 70'e koş. Aynı anda hazır. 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 Bas 70 bas bas geldi. Çevir. Tutarsın. Tutarsın. Çevir çevir çevir. Gelemez
Restoresi.
En soldan, en soldan.
tafa gel.
Bak beni gör, beni bu taraflarını gör.
Gel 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 gel. Öldüler. Gel gel.
En sol eğitin, eğitin.
Tekle. Koş stafa koş. Stafa koş. Çiftle kafana 60. Bas bas kafana 2 60.
Dolu.
Bas 2 60. Bas çiftle 2 60 bas. Bas 2 60.
Pot bas.
Bas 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 bas.
Restoresi.
Bas bas bas. Tekle amına kodumun.
Seri sil restore.
Kaçamasınlar. Tekle. Önüme gel. Önüme gel. Önüme gel. Bak buraya kaçıyorlar. Gel.
Sil restore.
Birli birli Escobar, Escobar bak.
Gel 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 gel. Aldı. Gel. Çıkar orta var. Çıkar çıkar. Minörü verdim ortaya sağlı 70. 60. Vur ortaya 60 sağlı. FR 45 çevir. Çevir FR 45. Dön sollu 70. Gel gel sağdan stafa koş. Koş koş. Altı oynat. Şey halo. Anişer boyu var. Tut. Hazır. Dön sağına önüme 70. Hazır. Bas 70. FR 45 çeviriyorsun. Çevir FR 45. Koş. Dur. T yap T yap T yap. Çok öndesin. Önüne 60.
Oh my God, Faker!
Uzat.
He just gets in the backline and smites it away.
FR 45 çevir.
Chovy now.
Çevir. Çevir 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 45 çevir. Çevir 45. En sağdakini tekle. Eğiten. Eğiten. Tekle en sağdan kaçanı. En sağdan dön 60. Tek vur geri çık. 70 otur. Tek vur geri çık. Dön 70. Novaları yok hazır. Bas 70. Çevir 45'ten oturdular. Çevir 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 çevir.
Restore.
Çevir 8 8. Çevir. Koş üstüne koş koş koş. Koş. İleride kaçan mage tekle. Şey yapıyorsa tekle. Koş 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 koş. Önüme yürü önüme yürü. 60'larım hazır. Bas önüme 60. Bas bas geldi. Çevir 2 45. Çevir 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 45 çevir çevir. En sağdan koş Stafa. En sağdan koş Stafa. Koş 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 koş. Koş. Koş koş. Sağdan gel Stafa al. Bekliyorsun. Bekle çift geliyor. Bekle. Çiftle. Dön 60. Bas 60. Çevir 70'lerini. Çevir 70'lerini. Çevir çevir çevir. Koş 60 60 koş koş. 60'ını hazır. Uzat. Sollu bas 60. Çevir çevir 45. Çevir 45. Çevir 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 45 çevir 45 çevir. Çevir 2 45. Dön 70. Bas 70. Gerek yok. Minörü tutarsın. 60'da uzat 60 hazır. Uzat bas 60. Çevir 45'lerini. Çevir çevir çevir. Çevir. Koş. İleride tut hazır. Escobar. Escobar.
Sağ aldım. Sağdan 60, sağdan ilerleyin. Dön arkaya, dön arkaya, dön arkaya, dön arkaya. Var bunlar ne böyle böyle mi oynayacağız? Çift koşun koş. Dön. Nerede o 60 bas. Hep vurdum koş. Çevir çevir. Güzel. Sağlı. Yaklaş. Tekrar 60. Hep vurdum. Koş buraya sağlı. Onu yok tekrar. Çık tekrar. Koş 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 koş. 60. Bak 60. Koş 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 koş. Geri.